Harbi vereyim mi?
1, 2, 3. 3. Sayın milletvekillerim, değerli hemşerilerim, muhtarlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cenab-ı Allah'ın bereketi hepinizin üzerine olsun. Bakın ne güzel. Efendim, Mahmudiye Köyü Hıdrellez Şenliği'nde hep birlikteyiz. Burada emeği geçen, bu organizasyonun yapılmasında emek veren başta annelerimize büyük bir alkış. Burada onların sayesinde onların o güzel yemeklerini yedik. Muhtarımıza da teşekkür ediyorum. İnşallah bu bereket, bu Hıdrellez şenliğimiz, bu hayrınız kabul olsun. Devamında çok daha güzel, huzurlu, mutlu günlerde tekrar beraber olacağız. Allah'a emanet olun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Selamünaleyküm.
Yakışmaz mı ya? Biz köy çocuğuyuz ya.
Birlikte hareket edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Her zaman söyledim, yine söylüyorum. Size en yakın Ahmet Akın. Bunu ispat edeceğim.